Merhaba. Bugün hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda ilk hızsız bırakılan cisimlerin hareketlerini nasıl analiz edeceğimizi konuşacağız. Bu durumda cisimler nasıl hareket eder, hareket denklemleri nelerdir ve bu hareketleri grafikler üzerinden nasıl anlayabiliriz, hep birlikte göreceğiz. İlk olarak düşen cisimlerin hareket denklemlerine bakalım. Hava direnci olmadan yer çekimi ivmesi tüm cisimler için sabittir ve yaklaşık 981 ms2 değerindedir. İlk hızsız bırakılan bir cismin hızı zamanla doğru orantılı olarak artar. Şimdi grafiklere geçelim. Konum zaman grafiği zamanla birlikte cismin ne kadar yol aldığını gösterir ve parabolik bir eğri oluşturur. Hız zaman grafiği ise zamanla birlikte cismin hızının nasıl arttığını gösterir ve doğrusal bir artış sergiler. İvme zaman grafiği ise hava direncinin ihmal edildiği durumda sabit bir ivme gösterir, bu yüzden grafiğimiz düz bir çizgi olacaktır. Bu grafikler cismin hareketini görselleştirmemizde bize büyük yardımcı olur. Son olarak matematiksel hesaplamalara değinelim. Diyelim ki bir cisim 5 saniye boyunca serbest düşüş yapacak. Bu durumda hızını hesaplamak için VAG formülünü kullanırız. 5 saniye sonunda cismin hızı VA 981 MS 5S AD 49 C MAZ olur. Bu hesaplamalar düşen cisimlerin hareketlerini anlamamızda ve tahmin etmemizde kritik öneme sahiptir. Hava direncinin ihmal edildiği ortamlarda bu temel prensiplerle cisimlerin hareketlerini doğru bir şekilde analiz edebiliriz.